Türk ordusu Sakarya zaferini kazandıktan sonra Kars ve Ankara antlaşmalarıyla siyasi zaferler kazanmış ise de Yunanların üzerine gidememişti. Düşmanı Anadolu'dan tamamen atabilmek için onun gücüyle yarışabilir bir güce sahip olmak gerekiyordu. Bu nedenle genel seferberliğin ilanıyla asker sayısının arttırılmasına başlandı. Bu sırada Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya verilen başkomutanlık yetkisinin süresi otuz bir Ekim bin dokuz yüz yirmi bir ve dört Şubat bin dokuz yüz yirmi iki tarihlerinde üçer ay daha uzatıldı. Diğer taraftan İtilaf Devletleri Cihan Harbi'nin bitişinin üstünden dört yıla yakın bir zaman geçmesine rağmen halen Anadolu'da kesin barışı sağlayamadıkları için dünya kamuoyunda büyük tepki görüyorlardı. Bu sebeple yirmi iki Mart bin dokuz yüz yirmi ikide Türk ve Yunan taraflarına ateşkes çağrısı yaptılar. T B M M, misak-ı milli sınırlarında bir Türkiye teşkil edilmeden mücadeleden vazgeçilmeyeceğini bildirdi. Bu sırada Türk ordusu birinci ve ikinci Ordu Komutanlığı adı altında iki kolda toplanarak taarruz hazırlıklarını tamamlamaya çalışıyordu. altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi ikide üçüncü kez üç ay daha uzatılan Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın başkomutanlık yetkisi yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde süresiz olarak uzatıldı. Ordunun ihtiyaçları ve eksikliklerinin tamamlanması üzerine Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Reisi Fevzi Paşa, Cephe Komutanı İsmet Paşa ve Kazım Paşa taarruz planını hazırladılar. Buna göre on beş Ağustos'ta bütün hazırlıkların tamamlanmasına ve yirmi altı Ağustos tarihinde taarruz yapılmasına karar verildi. yirmi altı Ağustos tarihi özenle seçilmişti. Düşmana verilen mesaj çok açıktı. yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde Anadolu'ya gelen Türkler, yine bir yirmi altı Ağustos'ta Anadolu'da kalmak için taarruza geçeceklerdi. Türk taarruz planının esası, düşmanı geride yeni bir cephe kurmasına imkan vermeyecek şekilde bir darbeyle dağıtarak imha etmekti. Gazi Mustafa Kemal Paşa bu harekatın planlanışını şöyle anlatmaktadır. yirmi yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki gecesi birinci ve ikinci Ordu kumandanlarını da cephe karargahına davet ettim. Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Reisi ve cephe kumandanının huzuruyla taarruz şekli hakkındaki görüşü harita üzerinde kısa bir harp oyunu tarzında izah ettikten sonra cephe kumandanına o gün vermiş olduğum emri tekrar ettim. Kumandanlar faaliyete geçtiler. Taarruzumuz strateji ve aynı zamanda bir taktik baskını halinde icra olunacaktı. Bunun mümkün olabilmesi için yığınak ve tertibatın gizli kalmasına ehemmiyet vermek lazımdı. Bu sebeple bütün harekat gece icra edilecek, kıtalar gündüzleri köylerde ve ağaçlıklar altında istirahat edeceklerdi.
Taarruz mıntıkasında yolların ıslahı vesaire gibi faaliyetlerle düşmanın nazarı dikkatini çekmemek için diğer bazı mıntıkalarda da aynı suretle sahte faaliyetlerde bulunulacaktı. yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide karargahlarımızı Akşehir'den taarruz cephesi gerisindeki Şuhut kasabasına naklettirdik. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı da Şuhut'tan muharebeyi idare edeceğimiz Kocatepe'nin güneybatısında çadırlı ordugâha naklettik. yirmi altı Ağustos sabahı Kocatepe'de hazır bulunuyorduk. Sabah saat beş otuzda topçu ateşimizle taarruz başladı. Bu plan doğrultusunda Türk topçusunun yirmi altı Ağustos sabahı erken saatlerde ateş açmasıyla büyük taarruz başlamış ve Yunan üstün kuvvetlerine karşı taarruzun daha ilk gününde Yunan cephesi yarılmıştı. İlk iki gün içerisinde Afyonkarahisar'ın güneyindeki düşman cephesi çöktü. Akabinde Aslıhanlar civarında Yunan ordusunun büyük bir kısmı imha edildi. Gazi Mustafa Kemal Paşa, Yunanların yine fazla sayıda askerle tuttuğu Dumlupınar üzerine bizzat hücum etti. Başkomutanlık Meydan Muharebesi olarak da adlandırılan bu savaşta Yunanlar kesin bir hezimet yaşadılar. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide düşman büyük bir bozguna uğrayarak kaçışmaya başladı. Düşman ordusu başkomutanlığını yapan General Trikopis de esir düştü. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü Türk orduları ana kuvvetleriyle İzmir genel istikametine hareket ederken, diğer kısımlarıyla da düşmanın Eskişehir ve kuzeyinde bulunan kuvvetlerini mağlup etmek üzere harekete geçiyorlardı. Gazi Mustafa Kemal Paşa bir Eylül'de ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrini vererek Yunanların Anadolu'dan püskürtülmesi için genel taarruzu başlattı. Artık Türk ordusu son hızla ilerliyordu. bir Eylül'de Uşak, iki Eylül'de Eskişehir, dört Eylül'de Bilecik ve Yenişehir, beş Eylül'de Nazilli, Alaşehir ve Salihli, altı Eylül'de Balıkesir ve Akhisar, yedi Eylül'de Aydın, Turgutlu ve Saruhanlı, sekiz Eylül'de Manisa, dokuz Eylül'de İzmir, on bir Eylül'de Bursa ve Foça, on iki Eylül'de Mudanya, on beş Eylül'de Ayvalık, on altı Eylül'de Çeşme ve on sekiz Eylül'de Biga Yunan işgalinden kurtarıldı. Türk orduları çok hızlı ilerliyordu. Yunanlarsa dağınık halde dört bir yana kaçışıyorlardı. Geçtikleri yerlerde halka zulmediyorlar, evleri ve dükkanları yakıp çekiliyorlardı. Bu yüzden on üç Eylül'de Büyük İzmir yangını çıktı. Manisa'nın ve Aydın'ın ilçelerinde de çeşit çeşit yerlerde yangınlar görüldü. Yunanlarda tarihi esere saygı diye bir şey de yoktu. Bursa'dan çekilirken burayı da yakmaya teşebbüs etmişler, ancak İngiliz ve İtalyanlar tarafından durdurulmuşlardı. on Eylül'de Gazi Mustafa Kemal Paşa coşkulu bir karşılamayla İzmir'e girdi. Gazi Paşa, Başkomutanlık Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz'la ilgili olarak Nutuk'ta şunları söylemiştir. Afyonkarahisar Dumlupınar Meydan Muharebesi ve ondan sonra düşman ordusunu tamamen imha veya esir eden ve kılıç artıklarını Akdeniz'e, Marmara'ya döken harekatımızı izah ve vasıflandırmak için söz söylemeyi lüzumsuz sayarım. Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle neticelendirilmiş olan bu harekat, Türk ordusunun, Türk subaylar ve kumanda heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihte bir daha tespit eden muazzam bir eserdir. Bu eser, Türk milletinin hürriyet ve bağımsızlık fikrinin ölümsüz abidesidir. Bu eseri vücuda getiren bir milletin evladı, bir ordunun başkumandanı olduğumdan ilelebet mesut ve bahtiyarım. Artık İtilaf devletlerinin yapacak bir şeyi kalmamıştı. İngilizler Anadolu'yu işgal etmek için asker sevk etme zahmetine girmediler. Zaten dört yıldır devam eden bu sorunla daha fazla uğraşmak istemiyorlardı. Üstüne Yunanların ağır hezimeti ve Batı Anadolu'dan tamamen atılmaları İngilizleri büsbütün hayal kırıklığına uğrattı. yirmi üç Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İtilaf Devletleri Mustafa Kemal Paşa'ya mütareke teklif ettiler. Müttefikler bu kadar ilerlemenin kafi olduğunu ve bu sınırlarda bir barış antlaşmasını kabul edeceklerini söylediler. Ancak Mustafa Kemal Paşa, Misak-ı Milli içerisinde yer alan Trakya'nın da düşman işgalinden kurtarılmadan barış masasına oturmayacaklarını net bir dille bildirdi.
Bunun üzerine İtilaf devletleri Meriç Nehri sınır olacak şekilde yeni bir düzenleme yaptılar. Bu gelişme sonrası Mustafa Kemal Paşa yirmi dokuz Eylül'de Mudanya'da toplanacak bir konferansa katılabileceklerini bildirdi. Mudanya Konferansı'na Türkiye'yi temsilen İsmet Paşa gönderildi. İsmet Paşa'nın başkanlığında üç Ekim bin dokuz yüz yirmi iki'de toplanan bu konferansa Ankara Hükümeti, İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan delegeleri katıldı. Fakat Yunan delegeleri doğrudan masaya oturmadılar. Mudanya açıklarında bir İngiliz zırhlısından görüşmeyi takip edip olumlu veya olumsuz kararlarını gönderdiler. Bir hafta kadar müzakereler devam etti. Yunan tarafı antlaşmaya imza atmak istemese de İtilaf devletlerinden beklediği desteği göremeyince mecburen imzalamak durumunda kaldı. Nihayet on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki'de taraflar arasında Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı. Mudanya Mütarekesi sonrasında Trakya, Yunanlar tarafından boşaltılmaya başlandı. Refet Paşa Trakya'yı teslim almakla vazifelendirildi ve böylece İstiklal Harbi fiilen son buldu. Mudanya Mütarekesi'nin üzerinden henüz iki hafta geçmişti ki, İtilaf devletleri kesin barışı sağlamak maksadıyla Lozan'da toplanacak barış konferansına yirmi sekiz Ekim'de Ankara hükümetini de davet ettiler. Gazi Mustafa Kemal Paşa, Lozan Konferansı'na daha yeni hariciye vekili olarak atadığı İsmet Paşa'yı göndermeye karar verdi.